dal Fedai cembiyeleri ile cenkte kaldı surlarında kahve uyuya daldı Suretim şarap misali eskidikçe değeri arttı Serserim serim giyotin altı kalbimde Seni de kaç kez birisi idam aldı ha. Şaibelerim şairimdi şakacı mecburi sıfattı Rıhtımlarımdan gemiler kalktı Yolcular ağırladım ağır ağır Revanlarım güneştim bir ara yağmur oldum Kendi deryalarımda kendimi zorlama Spekülatif düşlerin spazmı var Stagflasyon önlemiydi sözümü kesme girişiminde bulunan herkese iyidir radikal argolar Söyle ne zaman bitti aşka dair tangolar Her işte bir racon var Haydi egoma sponsor ol Ecemle Ecele giderim Rabbena ben bir hiç yuru ters edin mafaşa <laughs> Bir dilekti vurgun oldu Vodka Red Bull ciğere doldu Sagopa sarhoş oldu Cemre geçti olsa düştü Kelimelerdi kelimeleri ve kertelerine Dünya Dünyevi senaryolarda rap denen bahirdim Münasebetsiz Küfrü bastım onurun canını yaktım Altı senedir aklındayım Çekemedin ya farkındayım trucksın sen rea değilsin Yazdıklarına sadık olamadın Söyle kaç eşlisin Muah bıraktım seni ve kitlelerini sar Fiyatlarım fiyatsız Anonim oldu haykırışlarım Az önce doğdum Halatım 27 boğum sere gitti Ağustos'um Vaziyet etmek istedim şarkılarımı kızma Hep sonunda kendimi vurdum Şarjörü doldum Giderek gitti Ağustos'um Vaziyet etmek istedim şarkılarımı kızıma Hep sonunda kendimi vurdum Şarjörü doldurdum oh, Koştum bu yolda yarımı sonladım Ve kocaman adama Sanma çok telaşlıyım, durgunum biraz Solgunum yüzüm, bitkinim Ufaklık sen de gel peşimden ama çok çalış Duvarda yazmaz her kural Yumruk yersin yılmak kalk dayan Bu abi yerle çok sevişti Düşmek hiç ayıp değil, kalmasını bil Ve acele et şu göz sil Sagopa aydın oldu bak dedim babam Ben dayandım buraya kadar geldim 27 adım, bırakma kendimden Can sıkıntım önceden bir ölüm takıntım Bunu da yüzüme vurmasınlar Sade evde yüzüm asık Dışarıda <laughs> sen <sempatik> basit takıldım. <laughs> Az önce doğdum Halatım 27 boğum Sele gitti Ağustos'um Vaziyet etmek istedim şarkılarımı kızma Hep sonunda kendimi vurdum Şarjörü doldurdum <laughs> Az önce doğdum Halatım 27 boğum Sele gitti Ağustos'um etmek istedim şarkılarımı kızma Hep sonunda kendimi vurdum şarjörü doldum